Kuzenimle. Göster lan kendini.
Gel sen nasıl gitsin? Aa, şarkıyı ben açayım mı Lina?
Aç. Şey, bir de bana sorsan açsana.
Onu açacaktım zaten. Çek telefonunu. Şuna koyacağım.
Çek çek çek.
Koyacağım, çek.
Ha tamam.
Gel sen çek çek.
Oğlum yüzümüz bile gözükmüyor ya.
Memen
Ya oğlum sus.
Beni niye çekiyorsun Lina?
Ya bana ne? İkimizin kanalı.
İkimizin kanalı.
Evet.
Sen sence yüzünü yayınlar mısın ya?
Yayınlarım.
Sen.
He, yayınlamıştım bir ara.
Ne zaman lan?
Eskiden İzmir'deyken.
Tamam lan, kanal açıyor muyuz?
Açtım ben.
Ben ikimiz de.
Aa!
Animesiz.
Olmaz.
O zaman
<laughs> Tamam tamam tamam. Yok.
<laughs> Açıyor muyuz?
Aç lan.
Açıyor muyuz? Editleri ben iPad'imden yaparım.
Ha, iyi aç.
Lina bunu da şey, nasıl karar aldığımız adlı video.
Nasıl karar? <laughs>
Sizle tanışmaya nasıl karar aldık?
Aslında karar almadık biz.
Ah!
<laughs> Aslında bir ay önce falan söylüyorduk bunu. Bir aydan fazla oldu galiba.
Ama yapmadık yani işte. Ben şimdi de yapmayacağız. Bu anı olarak kalacak.
Hayır, yapacağız.
Aç lan. Aç lan.
Açtım ya.
Mal bu video.
Gerizekalı, editleyip koy yollayacağım herhalde. <laughs>
Cidden yollayacak mı?
Yapacağım.
Oo. Salak şey.
Sensin o.
Nasıl?
Çok kötü. <laughs> Edip.
Şaka mı?
Geç lan yerine.
Ben ders çalışacağım ko.
Hayır.
Zekalı, ben L G S'ye hazırlanıyorum ya.
L G S daha kaç kaç şey var?
Ay üç ay.
Üç ay var lan.
Aa! Az önce bu bardak kırılıyordu Lina yüzünden. Kahve yapalım mı?
Mal mısınız? <laughs> Ne?
Evet. Evet yapalım.
Lina sen spastik osurluk ölçmüşsün.
<laughs> Senin kadar değil.
Lina bunu yayınlasak küfürden dolayı kaldıracaklar.
Küfür, küfür mü? <laughs> Küfür mü ettik?
Ben spastik <laughs> Ben sadece spastik dedim, tamam mı? Bir kere o hastalık yani. Götte sıçtığımız şey arkadaşlar.
Sıç, biz götümüzü mü sıçıyoruz oğlum?
Bal götümüzden sıçıyoruz yani.
Ya oğlum.
<laughs> Ne Lina sen ağzından mı sıçıyorsun? Allah Allah.
Ben gözümden sıçıyorum, uzaylıyım ben. <laughs>
Olsun, ikisi de G ile başlıyor.
Ben par...
Ben şimdi kahve yapacağım. Bu mal yapamıyor. Pankek yaptı, yaktı.
Sen orada değildin. Sen orada değildin.
Yaktı.
Sen orada değildin.
Hello yani.
Telefonumdan çektiğim için böyle gözüküyor.
Asmar yapacağım şimdi.
Vurmadım bak. <laughs> Vurmadım. Engelli.
Asmar yapacağım, bir sus ya. Bak sus. Şurada durar mısın?
Hayır.
Bak görüyorum.
Ocak sesiyle birlikte mi yapacak?
<laughs>
Git oğlum. Bir şey yapmıyorum, çık.
Niye çıkayım ya?
<laughs> Bir türlü yapamadım.
Ne oldu ki? O neydi?
Ses bile çıkmıyor oğlum.
Bunun yüzünden.
Tamam şimdi git. Kaç!
Ne yapma?
Kız oğlum. Ne yapacaksın lan? Şuna. Oğlum. Hayırdır lan?
Bir susun.
Gel.
Sus.
Çık oğlum.
Sus diyor bak, konuşuyorum.
Çık lan. Benim canım yazıcım ya.
Ne yapıyorsun? Kahvemi bulamıyorum, şaka mı? Sus artık.
Susmayacağım.
Çok içim yandı, susun, duydunuz mu?
Hayır. Hadi gel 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 gel. Ne yapacaksın lan? Gel. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Ne yapacaksın lan, gel. Hadi gel.
Bırak beni, tamam mı?
Oo, elim. Senin lanet olası çocuk. İki saattir kahve yapacağım diyorsun şu an.
Kahveyi bulamıyorum.
Ya mal mısın?
Ne? Sadece boğuyorum, o kadar hard değil. Dur bekle.
En azından bıçaklamıyorsun.
Oo. Oo, iyi fikir verdin. Yapacağım. Yap, yapılacaklar listesine eklendi. Gel lan buraya. Aa, ezan okunuyor. Küfür edemem. Küfür edemem aslanım.
Ben dersim işte.
Ne yapayım? Çekeceğiz.